Sesli Kitap Tadında kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün olduğu gibi bugün de ister özel bir kişi, ister para ve zenginlik, isterse herhangi konuda olsun tüm tezahürlerinizin hayatınızdaki yerini sanki çiviyle çakılmışçasına sağlamlaştırmaya devam ediyoruz. Kayıt almaya başladığım tarih on bir Mart iki bin yirmi dört Pazartesi ve şu an saat on ikiyi on iki geçiyor. Ses kaydını bitirirken de saati söyleyeceğim. Böylelikle on on iki dakikada izlediğiniz videonun sadece ses kaydı aşamasının ne kadar sürdüğünü anlayabilirsiniz. Tabii bunun sonrasında editleme, görselleştirme ve benzeri süreçler de var. Hepinize mutlu manifestler dileyerek bugünkü konuyu işlemeye başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Onu bu şekilde tezahür ettirirsiniz. Arzunuza sahip olduğunuzda gerçekleşeceğine inandığınız bir sonucu hayal ederek kısa sürede gerçekliğiniz haline gelir. Neville Goddard birçok dersinde düşüncelerimizin gücünden ve bunların başkalarına nasıl aktarıldığından bahsetmiştir. Düşüncede garip bir güç vardır. Tüm dünya düşüncelerimizde tohumlar halinde saklanır. Düşünceler, varsayım adı verilen bir bitkiyi doğuran tohumlar gibidir. Zamanla varsayım adı verilen bitki bazı meyveler üretir ve bu meyveler sizin fiziksel tezahürlerinizdir. Bunlar sizin istediğiniz meyvelerdir. Bunlar aradığınız meyvelerdir. Bu meyvelerin tadını çıkarmak istiyorsunuz ama ağacı dikmek istemiyorsunuz. Meyveleri alabilmek için bir tohum ekmeniz, o tohuma dikkatinizi ve özeninizi vermeniz, ona su ve güneş ışığı vermeniz gerekir ve büyümesini izlemek. Ancak bazı insanlar bunun tam tersini yapıyor. Bugün bu tek şeyi istediklerini düşünüyorlar. Neville Goddard'ı okudukları için tezahür ve hayal gücü hakkında bir şeyler bildiklerini düşünüyorlar. Böylece içlerine dönerler ve arzularına sahip oldukları bir senaryoyu hayal etmeye başlarlar. Bunu yaparak tohumu ekmiş olurlar. Ama şimdi tohumla ilgilenme zamanı geldiğinde karşıt düşüncelere dalıyorlar. Arzu ettikleri gerçekliğe karşı düşünmeye kendilerini kaptırırlar. Bunu yaptıklarında basitçe toprağı kazmış ve tohumu sökmüş olurlar. İşe yarayıp yaramadığını düşündüklerinde olumsuz düşüncelere dalarken yaptıklarının aynısını yaparlar. Yine toprağı kazıyor ve tohumu bozuyorlar. Bunun yerine o tohumla ilgilenmeleri gerekirdi. Ona su, güneş ışığı ve gübre sağlamaları gerekirdi. Tezahür durumunda bu su, güneş ışığı ve gübre basitçe dileğin gerçekleştiği durumdan düşünmektir. Olumlu düşüncelere, arzu ettiğiniz şeye zaten sahip olduğunuza dair düşüncelere dalmaktır. Bu, tohumu rahatsız etmekle ilgili değildir. Büyümesine izin vermekle ilgilidir. Artık meyveyi almak yıllar almayacaktır.
Bu örnek sadece bir metafor ve tezahürle ilgili bilgileri mümkün olan en kolay şekilde paylaşmayı düşündüğümde aklıma bu örnek geliyor. Şimdi bunun nasıl işlediği ve arka planda neler olup bittiği bizim sınırlı mantıksal zihnimizin anlayışının ötesindedir. İnsan zihninin anlayışının ötesindedir. Ama işe yarıyor. Birçok kişi için işe yaramıştır. Bu sadece para ya da insan tezahür ettirmekle sınırlı değildir. Ancak sadece hayal ederek tezahür eden başka pek çok şey vardır. Neville Goddard ve arkadaşı Barry'nin böyle bir hikayesi vardır ve Neville için çok değerlidir. Müziğe karşı büyük bir tutkusu vardı. Bir kuyruklu piyanosu vardı. Piyanonun bazı iyileştirmelere ihtiyacı vardı ve bu da dört yüz dolara mal oluyordu. Ama bu sadece piyanoyu bir fabrikaya göndererek yapılabilirdi. O da gönderdi. Tüm ayarlamaları yaptıktan sonra şirket onu aradı ve fabrikayı ziyaret etmesini ve evine göndermeden önce kontrol etmesini istedi. O da gidip piyanoyu kontrol etti ve her şey mükemmeldi. Fabrika ona teslimat için bir tarih verdi. O da evde piyanoyu bekledi. Ancak piyano teslim tarihinde gelmemişti ve bunun üzerine fabrikayı aradı. Onlar da piyanoyu göndermek üzere olduklarını ve çarşamba günü akşam üzeri piyanoyu getirebileceklerini söylediler. Günler geçmesine rağmen piyano hala gelmeyince onları tekrar aradı ve şoförün kamyonla birlikte ortadan kaybolduğunu ve onu bulamadıklarını öğrendi. Sürücünün izi sürülemiyordu ve bu konuda endişeliydi. Barry, Neville'i arayarak durumu anlattı. Ona piyanosunu sigortalattığını söyledi ama sadece iki bin dolar içindi. Yeni piyano ona dört bin dolara mal olacaktı ve sigorta parasının ne zaman geleceğini bilmiyordu ve iki bin doları da eksik olacaktı. Böylece durumu Neville'e açıkladı. Neville, Neville olarak ne yapması gerektiğini biliyordu. Hayal gücünün gerçekliği yarattığını ve bilincin tek gerçeklik olduğunu biliyordu. Böylece Barry'nin piyano çaldığını hayal etmeye başladı. Hayali elini omzuna koydu ve Barry'nin piyano çaldığını hissedebiliyordu. Bir piyanistin piyano çaldığı bir müzik programından yardım aldı. Böylece melodiyi duyduğunu hayal etti ve sanki Barry çalıyormuş gibi hissetti. Hayalinde bu melodiyi duyarken kendini çok mutlu hissetti ve hatta Barry'e bu güzel müzik için teşekkür etti. Birkaç gün sonra Barry onu aradı. Neville'in karısı telefonu açtı ve Barry ona piyanoyu aldığını bildirdi. Neville'in sarsılmaz inancı ve imgesel eylemi arkadaşı için bunu mümkün kıldı. Yine de hayali eylemleri arasında bankaların kendi çalışanları tarafından yapılan dolandırıcılıklar nedeniyle her hafta yedi ila sekiz milyon dolar kaybettiğini öğrendiği bir gazete okudu. Yine de Neville piyanonun Barry'de olduğu varsayımına sadık kaldı. Sonunda piyanoyu aldı. Neville tohumu rahatsız etmedi, onu besledi ve istediğini elde etti. Barry piyanosunu geri aldı.
Yasa, mevcut durum ne olursa olsun her durumda işler. Kişi, varsayımına sadık kaldığında işler. Küçük bir an için arzunuza sahip olduğunuzu varsayıp sonra eski halinize dönemezsiniz. Eğer dönerseniz yine şimdi şu an yaşadığınız hayatı tezahür ettirmeye devam edersiniz demektir. Yaşadığımız her an aslında bir sonraki anı tezahür ettiriyoruz. Bunu iyice anlamalısınız. İnsanlar kısa bir an için arzularına kavuştuklarını ve sonra eski hallerine geri döndüklerini varsayarlar. Çok yaygın ve günlük bir örnek, belirli bir kişiyi tezahür ettiren insanlardır. Bir an için istedikleri kişiye sahip olduklarını düşünürler ve hayal dünyalarına giderler ve imgesel eylemlerini gerçekleştirirler. O an için durumları değişir. Ancak birkaç dakika sonra telefonlarını ellerine alırlar, belirli bir kişinin profilini takip ederler, eski mesajları okurlar ve hatta aramalarını beklerler. Tüm bu eylemler eski durumlarına geri döndükleri anlamına gelir. Bir anda bu arzuya sahip olma durumundaydılar. Bir sonraki an ise bu arzuya sahip olmama durumundadırlar. Durumdan düşmeniz önemli değildir. Sadece o halden düştüğünüzün farkına vardığınız her an ona geri dönün. Sadece kendinizi tekrar yeni durumda hayal ederek ona geri dönün. Amaç, yeni durumu baskın bir durum haline getirmektir. Yeni durumun baskın hale gelmesi için o duruma mümkün olduğunca sık dönmeniz gerekir. O duruma birçok kez dönmeniz ve orada kalmanız gerekir ve her şey gözlerinizin önünde değişecektir. Bana güvenmenizi istemiyorum. Bana inanmanızı istemiyorum. Bunu kendiniz test etmenizi istiyorum. Test ederek kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Testiniz başarılı olduğunda hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için bir anahtar bulduğunuzu bileceksiniz. Sadece o zaman inanacak ve sadece o zaman sözlerimin değerini bileceksiniz. Dileğinizin yerine getirildiği hissine kapılın ve hissettiğiniz şey kendini nesnelleştirene kadar dileğinizin yerine getirildiğini hissetmeye devam edin. Fiziksel bir olgu psikolojik bir durum yaratabiliyorsa, psikolojik bir durum da fiziksel bir olgu yaratabilir. Bu nedenle size diyorum ki, her ne arzu ediyorsanız, dua ettiğinizde onları aldığınıza inanın ve onlara sahip olacaksınız. Öyleyse kendinize sorun, neye inanıyorsunuz? O şeye sahip olmadığınızdan yakındığınız sürece ona sahip olamazsınız. Ama içinize döner ve ona sahip olduğunuzu hayal ederseniz, o zaman ona sahip olabilir ve fiziksel olarak elde edebilirsiniz. Sesli kitap tadında olarak bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ses kaydını tamamladığım şu dakikalarda saat on üç kırk ve bundan sonraki süreçler için kayıtları Avni Bey'e göndererek akşam saat on sekizde ben de son halini sizlerle birlikte izleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz sevgiye emanetsiniz. Seviliyorsunuz.